Abimiz yapsın.
Tamam mıyız?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi anneciğim, başarabilirsin sen.
<laughs> Zeynep bak bakayım bana. Bana bak bakayım. Zeynep'ciğim bana bak.
Evet.
Gel. Hadi. Gel bakalım. Hadi gel bakalım. Gel bakalım.
Evet, diyorsun sen. Evet, evet, muhteşemsin. Evet, daha. Evet, bir küçük adım daha. Bir küçük. Evet, aferin sana.
Çok aferin sana Zeynep. Aferin.
Aferin sana. Ee, Miray Zeynep e, iki bin on iki yılında e, prematür olarak dünyaya geldi. E, yedi aylık dünyaya geldiği için e, küvezde kaldı. Küvezde kaldığı için de e, oksijensiz kaldı. E, onun için e, oksijensiz kaldığı için de e, sadece e, bedenen ortopedik olarak yürüyemiyor. Çok şükür bugünümüze ilk adımımızı e, bu cihazımızla attık. İnşallah daha iyi günler bekliyor bizi.
Zeynep sekiz yaşında.
Evet, sekiz yaşında Zeynep.
İlk adımı bugün mü attı?
Evet, ilk adımını bugün attı. Bu cihazımızla attı. Allah razı olsun hepsinden. Ee, Miray Zeynep e, prematür olarak dünyaya geldi yalnız ama e, yaşıtlarına göre çok çok güzel ilerliyor. E, tabii ki adımlarımızı atmamız için e, ön ayak olması gerekiyor e, hayırseverlerimizin. Çok büyük destekleri var bize. E, onlar sayesinde ilk adımımızı bugün attık.
Hayırsever vatandaşlar destek oldular, öyle mi?
Tabii ki hayırsever arkadaşlarımız hepsinden Allah bin kere razı olsun. Hepsi destek oldu. Destekleri için hepsine e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi ilerleyeceğiz. Hayalim e, bağımsız yürüyebilmesi. Kendi başına, tek başına birçok şeyi e, bizsiz başarabilmesini istiyoruz. İnşallah olacak, umutlarımız var. Özellikle okumayı çok istiyor. E, arkadaşlarıyla parkta oynamak çok istiyor. Arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmek çok istiyor. Yani elinden tutup ben de onunla beraber okula götürmek istiyorum. E, keza onunla beraber çok hayalim var. İnşallah hepsini gerçekleştirmeyi umut ediyoruz. İlk gördüğüm an neler hissettim? Ya insanın evladının ilk adımı atması demek, yani bunu tarif edemezsiniz ki, bunu e, yani bunu anlatılmaz, bu yaşanır bence. Yani bu anlatılmaz, bu çok değişik bir duygu. Yani bilmiyorum, ben daha çok hayallerim var. Benim en büyük hayalim onunla el ele tutuşup onu okula götürmek, onu parka götürmek.
Yani daha çok büyük hayallerim var. İnşallah hepsi gerçekleşecek.
Ben zaten Zeynep bizim yedinci çocuğumuz, destek olduğumuz. Daha önce farklı illerde, farklı şehirlerde yardımlarda bulunurken Dilovası Dernek, Dilovası Engelliler Dernek Başkanı Samet Elden başkanımız ulaştı. Bizim Dilovası'nda Zeynep kızımız var, Serebral Palsi hastası diye. Burada bir destekte bulunabilir miyiz diye. Bize geldik, Zeynep'imizi gördük. Zeynep'imizin ölçülerini aldık. Gerekli olan maliyeti topladıktan sonra Zeynep'imizin Yaşam Walker aracının siparişini verdik ve gelip montajını yaptık. Gerekli bilgileri verdik. Şu an Zeynep'imiz adımlarını atmaya başladı. Gelişimi daha çok iyi olacak inşallah. Sadece Zeynep'imiz değil, birçok Zeynep gibi çocuğumuz var. Herkesin bu işin altına elini sokması ve tüm çocuklarımızın hayatını kolaylaştırmak için destekte bulunması gerekiyor.
Evet, çok güzel gidiyorsun. Çok güzel. Evet.